Yani gelişen teknolojiyle birlikte online araştırmalarda çok ciddi bir artış yaşandı. Yapılan birçok eski yöntem araştırma online paneller üzerinden yapılmaya başladı. Özellikle bu pandemi sürecinde bunun etkisini çok yüksek bir şekilde gördük. Bu süreçte sahada yüz yüze yapılan araştırmaların çoğu durduruldu ve büyük çoğunluğu online'a geçti. Online paneller üzerinden yapılmaya devam edildi. Yani bu süreçte üyelere ürün gönderimi yaptık. Bu ürün gönderimleri sonucunda o ürünleri denediler. Yeni anketler gönderdik yani deneyimleriyle ilgili. Bazı farklı online araştırmalara başlamış olduk. Yani burada online araştırmalarda hız ve maliyet açısından ciddi bir avantaj var. Yani örneğin sahada yüz yüze yapılan 1000 anketlik bir iş 10 günde ve belirli anketörlerle tamamlanırken işte bizim panelimizde bir günde tamamlayabiliyoruz. Böyle etkileri var. Yani böyle etkileri oldu.